Ben onu burada görmek istemiyorum. Eğer o burada kalamıyorsa, o zaman ben de kalmayacağım. Benim için hiçbir şey oğlumdan daha önemli olamaz. İstersen kızını da al git. Seni sadece bu şehirden değil, bu dünyadan da göndereceğim. Senin kalbin taştan mı? Ben hastanede her an ölümle pençeleşiyordum, ama sen gelmedin. Sanki hiçbir şey olmamış gibi evi terk edip gittin. Lütfen git. <gülüyor> git. <gülüyor> Abi Mirap gidiyor. Kendi isteğiyle gidiyor. Kimse onu bu evden kovmadı. Ama annem onu evden kovdu. Şimdi gitmeden önce onu durdurmalısın. Mortasim. Önce kahvaltını et, sonra sana her şeyi anlatacağım. Bir daha düşün. Karaşıya gitmek istiyor musun? Gidelim. Öylesine derin, yeni bölümüyle yarın akşam kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.